Bay bay anne. Biz geliyoruz. Düt düt. Bas.
Oo. <laughs>
Aman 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 aman.
Oo. Koşuyolu Parkı'na bu sefer Kartal arabayla geldi. Tut direksiyonu aşkım.
Kartal dönüyor.
Öbüründen geçelim.
Aa, orası merdivenliymiş. Teşekkür ederiz abisi. Teşekkür ederiz. Kartal orada merdiven varmış. Araba geçmezmiş oradan. Abi bize yardım etti.
<laughs>
Bazen oluyor.
Oo. Kartal, tut direksiyonunu anneciğim.
Düt düt yap oğlum. Düt düt yap. Düt düt yap. Düt düt. Düt düt yap. Bak köpek geliyor Kartal. Vah vah geliyor bak. Karşıdan geliyor. Merhaba köpek. Merhaba. Merhaba köpecik.
Abi arabayı nereden aldınız?
<laughs>
Haşim İşcan. Şu karşıda bir bisikletçilerin olduğu yer var. Haşim İşcan geçidi.
Hı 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 hı.
Orada var bunlardan birisi.
Ya ben aradım da uz- uzaktan kumandalı.
Ya biz yazın başında aldık gerçi ama hala var mı bilmiyorum.
Tamam.
Ama
Şey, kaça aldınız bunu?
çok komik bir fiyatı var.
Yani şey.
Bu pille çalışıyor bu ünite.
Şu müzikleri falan var.
Bunu telefon gibi şarj ediyorsun. Ama tabii şey, şu müzik ünitelerine falan pille çalışıyor.
Onlar otur anneciğim.
Şu öndekilerin dönmesi için pil gerekiyor falan ama
Ne kadarlık?
Öbüründen.
iki yaşına geliyor.
Maşallah. Benimki de aşağıda da on altı aylık, ben de onu alacağım bir şey. Böyle bir şey.
üç yaş için diyorlardı ama.